Ben çalıştım, çocuklarım da benimle beraber çalıştılar, yaptık. Beraber çalıştık. Çocuklarım hem okul okudu hem benimle birlikte çalıştılar. Beraber yaptık. Bütün kadınlar bu mücadeleyi versin çocukları için. Her kadın isterse ekmeğini taştan çıkarır. İnsan isterse çocuklarını kimseye muhtaç etmez. İster kadın olsun, ister erkek olsun. Çalışmanın ayıbı yok. Mücadele edeceksin. Ayaklarının üstünde duracaksın. Ekmeğini taştan çıkaracaksın. Mücadeleni vereceksin. Çocukların da senden örnek alacak. Öyle yapacaksın ki çocukların yarın senden utanmayacak. Başı dik olacak.
Ona borçluyuz yani. Zaten bu iş sayesinde benden iki erkek kardeşim bir tane var. İkimiz hemşireyiz, sağlık sektöründeyiz. Gerçekten sabahtan akşama kadar, gece yarılarına kadar biz de ona destek çıkarak perde diktik. Taksit paramızı oradan çıkarttı. Ya evin eşya parasını oradan çıkarttı. Her şeyi yaptı bizim için. Yani biz ölene kadar ona borçluyuz ha.
O zamanın parası daha değerliydi. Şu an daha fazla para alıyoruz ama daha değersiz. Kazancımız şu an daha fazla ama değersiz. O zaman daha az alıyorduk, daha değerliydi. Pek çok arkadaşlara da, kadın arkadaşlarımız vardı. Onlara da çok öğrettik. Onlar da ayakta dursun diye, çocukları için mücadele versinler diye, ekmeklerini kazansınlar diye onlara da öğrettik. Onlar da yapıyorlar şu an. Evlerine ekmek götürüyorlar, çocukları için mücadele veriyorlar, ayakta duruyorlar. Çalışıyorlar abi.